Sizlere Canon kartuş sistemli MX395 fakslı yazıcı kurulumunu anlatacağım. Yazıcınızı koliden çıkartıp masanızın üzerine koyduğunuzda açma düğmesini açıyoruz. Daha sonra ön kapağını açıp kartuşların değişim yerine gelmesini bekliyoruz. Kartuşlarınız değişim yerine geldiğinde ekranınızda kartuş değiştirilebilir yazacaktır. Daha sonra ön mandallarını aşağı indirip kartuşlarımızı kendimize doğru hafifçe çekip ağzında bulunan orijinal turuncu bantları çıkartıyoruz. Daha sonra aynı şekilde kartuşlarımızı yerine takıp ön kapağını kapatıyoruz. Bu arada kağıt tepsimize de kağıdımızı yerleştiriyoruz. Yazıcımız size her şeyin montajı yapılmış hazır bir şekilde gelecektir. Gördüğünüz gibi tankımızın aparatları, her şeyi takılmış vaziyette gelecektir. Daha önceki vanalı tanklarda yaşanan sorunlardan dolayı vana sistemi kaldırılmış, ek yeri olmayan yeni tankımız sadece kartuşsistemleri.com'da bulunmaktadır. Tankımızın hava alma tıpaları vardır. Airbag. Bu tıpalarımızı mutlaka açıyoruz. Daha sonra hortumda bulunan emniyet mandalını çıkartıyoruz. Tankımızı yazıcının yanına monte ettiğimiz askı aparatına yerleştiriyoruz. Bu vaziyette yazıcımız kullanıma hazır vaziyette gelmiştir. Denemek için bir adet renkli fotokopi çekelim. Renkli fotokopi için renkli fotokopi tuşuna basıyoruz. Bu yazıcımızda dilerseniz fotoğraf kağıtlarına da kaliteli baskılar alabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi orijinal kalitesinde fotokopimizi aldık. Daha sonra dilerseniz fotoğraf kağıdına bu şekilde binlerce sayfa ucuz, maliyetsiz bir şekilde binlerce sayfa çıktı alabilirsiniz.